Ve bu hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 3 videoyu arka arkaya çektiğim için garibim <laughs> 45 dakikadır bu oyunu oynuyorum. Saniye yetmediği için ikinci bölümden devam. Gözlerim doldu şu an. Hapşurdum bir anda. Aa, gerçekten 45. Oğlum ne oluyor lan? Labirente girdim ben. Ne oluyor lan? Korkmadım, ağla. Hayır. He, doğru doğru, burada ağlıyorduk bebeği. Seni yatağa mı götüreceğiz? Hadi gel, seni yatağa götürürüm. Kesin götürürüm seni. At. Hadi. Bize yol yap. Gideceğim. İnadına gideceğim. Hadi. Lan ne yaptın? Oha. Uy, aa, tamam şunu alayım. Hast kilidi açıldı mı? Bir dakika gittim. Aa. Kayboldum. Kayboldum. Ya kapı oradaymış. Ne diyorum, kayboldum ya. Of, kayboldum sandım. Aa, o büyücü. Beni de yanına al. Lütfen. Lütfen beni de yanına al. Bir dakika. Hepsi mi kırık? Garip bir sembol. Bu sembolün aynısına gideceğiz. O sembol yok. Aa, bu. O bebek diyor seni bulacağım. Hakikaten de buldu lan. Nereden gideceğim? Nereden gideceğimi bilmiyorum. Yanlış yol. Anne! Oğlum ben nereden gideceğim? Hayda. Burada anne.
Hiçbir şey anlamadım. Oyunda video çekiyorum. Anne. Bir köşeye giriyorum, diğer köşeden çıkıyorum. Bir dakika, ben hangisine gireceğim? Bir dakika ya. Gir şuna. Yanlışa girdik. İyi geceler diyor. Yatmak istemiyorum. Hı. Koş. Buradan sola dönüyorduk. Bu. Ya ben hangisine gideceğim? Hangisine gideceğim? Ah tamam. Bir saattir aynı şeyin önünden geçiyorum ve göremedim. Kapı kapıyı. Ama sembolü bilmek de zor. Yok, yok, yok. Yok. Abu. Buldum. Bu daha da zor. Uhu, kaydırak. Ya ben ne çektim bu yoldan Allah'ım ya. Aa bebek. Bir dakika geliyor, kaç. Hayır. Bibik geliyor. Bibik geliyor. Savaş çıktı. Bebek geliyor. Sarışın Frida mıldıgı bibik geliyor. Bibik geliyor. Altı yaşındaki bibik digiyle bimbik geliyor. Gir içeri. Git, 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 git. Oh. Koş küçük tavşan, sen tek değilsin, her zaman daha fazlası olacak. He. Hocam ben bu oyuna tavşan mıyım? Perde 3. Son level'a geldik.
Burası bebek bakıcılığından altın standart olan Crown Kristal'i. Bir müşteri mesajın var. Dinle, şimdi eve geldim ve bakıcın evden çıktı. Ona yemek vermeye gerekiyordu. Sen neden yatakta değilsin? Acil bir bakıcıya ihtiyacım var. Hemen bir Evet. Ya gidemiyorum ya. He. Gidiyorum bu arada. Oyunu bir günde bitireceğim herhalde. Şu an 53 dakikadır aralıksız oyunu bitirmeye çalışıyorum. Bebek! Ana! Anne! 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 Tamam. Git git git. Buraya biliyoruz. Saat 10.30 mu? Ben oyuna başladığımda 9'u bir şey geçiyordu. Merhaba miyav miyav der pisi kesecek sütü pişince güzel pisicik. Bak bu bize bebek yemek yavaş yavaş geliyor. Ben geçip geliyorum artık, bekletmek istemiyorum. Ve işte Nift geliyor. Gittim pil getirdim. Bu bir robot değil, bunun adı var. Bunun adı Nift. Ve bu oyundaki en yakın arkadaşım o. Kartuşu da alacağım. Açıl ustam açıl. Hemen Nift'i iyileştirmemiz gerek. O yakın arkadaşım.
Bu oyunu hiç sevmiyorum. İzletmek istemiyorum. Hoş geldin aramıza Neft. Robotu onar. Tak. Kartuş. Niçin mürekkep vur yani kartuş. Bebek yaklaştı. Dur bir dakika. Dur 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 dur. Ah. Al bakayım. Ya nasıl takamıyorum? Al bakayım. Selamun aleyküm. Yani. Aman aman çok yakında durmayalım. Bana bir şey olur. Çocuğumu ne fırlatıyorsun sen? Ne yapacağımı biliyorum. Buradan bir tane alıyoruz. Buradan buraya geliyoruz. Alıyoruz bunu buraya koyuyoruz. Tabi buradan olmayacağını bildiğimiz için geliyoruz. Buradan özel kapı tutacağını alıyoruz. Bir kapı tutacağı neden bu kadar değerli? Neden mi? Bunu çıkardığımızda <clears throat> kapı kapanıyor. Ama nefti bir daha koyduğumuzda açılıyor. Kapı tutacağını kullanıp bunu çıkardığımızda hepsi mükemmel kapı tutacağı kurtarıyor. Yani nefti buraya yerleştir. Neymiş? Bana kalp yapmayacağım, o kadar senin hayatını kurtardım. Neft nereye gitti biliyorum. Bakın bebek ilerledi. Ne bakıyorsun? Kötü bebek. Evet.
Aa. Ben gidelim bu işin bir şey ister onun için. Ne az çakal değilsin he. Bitti mi? Yok. Aa yok, şuradaydı. Burada. Al canım benim. Newt de bu işi biliyor ha. Geldi. Hadi gidelim. Hadi yukarı çıkalım. Uykum geliyor anne.
Ömer kahvaltı yapacağız ama yumurtamız yok.
Tamam.
Ne yiyelim?
Patates. Olabilir. Buyur. Gel şuraya takalım seni. Buraya Newt'in bir kostümü ne vardı? Papyon muydu ya? Hadi kapıyı açalım. Newt içeri uçuyor bu arada. Buyur. Hadi. Dondur şunu. Gel buraya hemen. Ha, bırak de. Heh. Bir dakika.
Şey yapabilir.
Ne?
Bak, bu eşyalar alırsan
Tamam. Bu video da burada bitti. Süremiz doldu. Sizleri seviyorum. Bye bye.